Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir şey yapacağım ben. Şu görmüş olduğunuzu ben pişirdim. Bu grişka diye bir şey bu. Bir malzeme. Tamam mı? Bu buğdayın atasıymış herhalde. Böyle. Tamam mı? Kara buğday bu. Gördüğünüz gibi siyah bir şey. Buna krişka diyorlar. Bizde de Türkiye'de de buna kara buğday deniyor bu. Marketlerde satılıyor bu arkadaşlar. Bu iki yüz gramdı. Şuradaki de iki yüz grama yakın patates var. iki yüz üç yüz gram işte. Onlarla bunu güzelce bir harmanlayacağım. Bunu şimdi şu vız makineden, tamam mı? Bunu güzelce ezeceğim. Ondan sonra bunun içerisine bir tane yumurta, tamam mı? Baharat, tuz vesaire katacağım bunu. Patatesi de koyacağım. Güzelce köfte yoğurur gibi yoğuracağım. Ondan sonra yağda kızartacağız. Lezzetli bir köfte olacak. Yalnız şu an ben bunun sadece biraz soğumasını bekliyorum arkadaşlar. Az sonra görüşürüz.
on beş dakikada pişti. on dakikada pişti.
Bu suyu koyduktan sonra on beş dakikada falan kendi kendine hemen böyle pilav gibi oluyor. Tadı da güzel yani. Yapıp yemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar. Patatesimiz güzelce haşlandı. Bakın böyle. Bunu güzelce bu vaziyette eziyorum. Ondan sonra soğumasını bekliyoruz. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi patatesler az bir şey soğudu. Bunu güzelce buraya aktarıyorum şimdi. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu şu elimdeki malzemeyle yapacağım ben. Evet arkadaşlar, yumurtayı koydum. Şimdi bu kendi baharatlarımız: kimyon, ondan sonra karabiber, ondan sonra pul biber. Bunlar bizim alışılmış devamlı attığımız baharatlar arkadaşlarım. Şimdi tuzunu da atacağım. Ondan sonra yan gelip yatacağım. Anlatabildim mi? Yan gelip yan yatmak yok çünkü çalışmak var. Devamlı çalışacaksın. Evet, şimdi bunu şöyle güzelce bir arkadaşlarım karıştırıyorum. Evet, şöyle karıştıracağız bunu. Böyle iyice alacak hepsi birbirini ki dağılmasın.
Elimi yağlıyorum. Az bir şey buradan alıyorum. Şöyle güzelce ne? Tamam mı? Köfte gibi şöyle. Bunu yapıyorum burada bu vaziyet. Evet, gördüğünüz gibi. Durum bu arkadaşlar. Ondan sonra una getiriyorum. Bir burasını, bir de burasını beliyorum. Ondan sonra yağ gidecek bu yağ kızınca. Evet arkadaşlar, bir tanesini koyuyoruz. Efendime söyleyeyim. Bir daha koyuyoruz. Bundan sonra yaptığımızı böyle böyle koyacağız, kızartacağız arkadaşlar. Sonra da tersini çevireceğiz, bir daha kızartacağız. Arkadaşlar şimdi yağlaya bismillah bir çevireceğiz bunu. Evet. Gördüğünüz gibi birinci aşama tamamlandı. Evet. Bunlar az sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftemiz hazır ve nazır. Gördüğünüz gibi bakın, tamam mı? Aynı padişah köfteleri gibi bunlar. Et niyetine bunu yiyeceksiniz arkadaşlar. Anlatabildim mi? Hakiki et niyetine. Evet. Evet. Görüşmek üzere. Bay bay.